Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Hadid Suresi son sayfa 25-29. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada bize şöyle bildiriyor. Lagad arsalna rusulena bil beyinat. Andolsun biz elçilerimizi apaçık ayetlerle, mucizelerle gönderdik. Ve enzelna mahumul kitab vel mizan. Ve onlarla beraber, o elçilerimizle beraber kitap ve mizan, ölçü, terazi indirdik. لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. Ta ki insanlar adaleti ayakta tutsunlar diye. Burada peygamberlerin gönderilmesi ve peygamberlerin eline kitap verilmesi ve aynı zamanda bir mizanın, bir ölçünün hayata konulması. Burada ölçü mizan kelimesiyle ifade ediliyor. Mizan terazi anlamında da kullanılır. Sembol olarak malum terazi aynı zamanda adaletin de bir simgesi gibidir. Mizandan murat bu noktada adalet de olabilir. Peygamberlerin gönderilmesi insanlara rehberlik yapmak içindir. İnsanlara bu şekilde model kimseler gönderilmiş, ellerine de kitap verilerek neler yapılması gerektiği o kitaplarda anlatılmıştır. Bir de ölçünün vazedilmesi. Çünkü insanlar kendi ölçülerine kalacak olursa her insan kendi kafasından farklı ölçülere ulaşabilir. Evrensel ölçüler peygamberler aracılığıyla insanlara bildirilmiştir. Ve enzelnel hadid, ve demiri de indirdik. Fihi be'sün şedid, o demirde çok kuvvetli bir sertlik var. Ve menafi'u linnas, ve insanlara bir takım menfaatler var. Ve liya'lemallah men yansuruhu ve rusulehu bil gayb. Bu Allah'ın gıyabında kendisine ve elçilerine kimlerin yardım ettiğini bilmesi içindir. Burada başka bir unsur olarak demire dikkat çekildi ve demiri de indirdik. Demirle alakalı indirdik tabirinin kullanılması dikkat çekici bir durum. Dünyanın teşekkülü zamanında uzaydan demirin de dünyaya indirilmesi düşünülebilir. Bu yönde ilmen yapılmış bazı açıklamalar var. Bu yönden bakılabilir. Yağmur nasıl indiriliyorsa demek ki dünyanın o ilk teşekkül dönemlerinde uzaydan demirin de maddelerinin indirilmesi düşünülebilir. Bu yönde bazı bilimsel açıklamalar yapanlar çıkabiliyor zaman zaman.
Bununla beraber Kur'an-ı Kerim'de indirmek kelimesi sadece yağmurun indirilmesi için kullanılmaz, her türlü ikram için de kullanılır. Meselenin bu yönünü de göz ardı etmemek gerekir. Mesela Cenab-ı Hak bildiriyor ki ve in min şeyin illa indena hazainuhu. Her şeyin hazinesi bizim yanımızdadır. Ve ma nunezziluhu illa bi kaderin malum. Biz onu ancak belli bir kaderle indiririz. Burada her şeyle alakalı indirme tabiri kullanılıyor. Yani ilmi ilahide her şey belli. Her şeyin hazinesi Allah'ın nezdinde, Allah'ın katında. Allah belli bir plan, belli bir program çerçevesinde onları meydana getiriyor, onları gönderiyor. Bir de femaniyete ezvaç diye anlatılan koyun, keçi, sığır, deve ve erkekli dişli olunca toplam 8 adet yapıyor. Bunların da indirildiği ifade ediliyor. Burada da ikram manası, yani insanlara bunları ikram ettik. Gökten inen yağmur nasıl ki bir rahmettir. Allahu Teala semavi sebeplerle böyle bir yağmuru insanlara gönderiyor. Onun gibi koyun, keçi, sığır, deve türü bunlar da tümüyle birer nimettir. Zaten bunlara en'am denilmektedir. En'am kelimesi de nimetle aynı kökten gelmekte. Bunlar da yağmur gibi bir nimettir ve bir rahmettir. Bu manada bunların da indirildiği ayet-i kerimede anlatılıyor. Öte yandan demir her ne kadar yerden peyderpey çıkarılıyorsa da bu noktada ahracna denilebilir. Yani demiri insanlar için çıkarttık gibi. Ama toplu halde bir nimet olarak düşünüldüğünde demek ki ilk bidayet, ilk başlangıç nazara verilmiş oluyor. Ve Allahu Teala bu ayette demirin ne kadar önemli bir nimet olduğunu hatırlatıyor. Onda diyor çok kuvvetli bir sertlik var. Ve bu surenin ismi Hadid suresi. Ve şöyle bir inceliği de sizlerle paylaşmış olayım. Hadid suresi Kur'an-ı Kerim'deki 57. suredir. Ve bu 57. sure Hadid Demir suresi. Bugün elementler tablosunu incelediğimizde, işte demirle alakalı bilgilere baktığımızda onun atom numarasının da 57 olduğunu görürüz. Bu noktada bir tevafuk var. Bu da herhalde Kur'an-ı Kerim'in özel sırlarından bir tanesi. Acaba demir mi daha büyük bir nimet yoksa altın mı daha büyük bir nimet? Kur'an-ı Kerim'de altın suresi yok ama demir suresi var.
Ve her ne kadar altından da insanlar istifade ediyorsa da bu daha çok zinet için. İnsanlar o şekilde bir zinet olarak bunu kullanıyorlar. Öte yandan servet olarak kullanılıyor. Nadirattan bulunan bir element olduğundan ve parlaklığı noktasında bu özel bir önem buna verilmiş. Tarih boyu insanlar para olarak da bunu kullanmışlar. Günümüzde de kullanıyorlar. Ama günümüzde bir kağıt altının yerini de tutabiliyor. Ve insanlar o kağıda, işte banknot denilen o kağıda bir itibarda bulunuyorlar. 10 lira, 100 lira, 1000 lira gibi üzerine vurulan rakam neyse o şekilde itibari bir değeri oluyor. Ve insanlar alışverişlerini bununla yapıyor. Artık altınla değil, bununla yapıyor. Altın bir zinet olarak kullanılmakta. Gerçi yine bir servet ama eğer dünyada altın olmasa o kadar da zaruriyattan değildir. İnsanlar bir şekilde hayatını devam ettirir. Fakat demir olmasa insanlar gerçekten çok zavallı bir hale gelir. Şu anda o yüksek yüksek binalar demirlerle yapılıyor. Uçaklar, otomobiller, trenler, trenin geçeceği demir yolu, fabrikalar, bütün bunlar hep demirle ayakta durmakta. Bir insanın iskeleti neyse, onu ayakta tutan iskelet neyse, adeta demir de dünyanın iskeleti gibi ve insanlık bununla ayakta durmakta. Ayet-i kerimede o demirde insanlar için bir takım menfaatler var diyor. Demek ki zamanla insanlar bu demirin menfaatlerini daha iyi keşfedebilecekler. Nitekim İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı 18. yüzyıl, 19. yüzyıl o zamanlarda sanayi inkılabıyla İngiltere koca bir dünya devleti halini almış, üzerinde güneşin batmadığı bir imparatorluk haline gelmiştir. Ve ardından Avrupa'da genel anlamda bir sanayileşme söz konusu olmuş ve artık tarım toplumundan insanlar sanayi toplumuna bir geçişi yaşamışlardır. Günümüzde evet dünya nüfusu 6 milyardan fazla ama bu 6 milyardan fazla insana demir vasıtasıyla her tarafa hizmet ulaştırılabilecek imkanlar bulunmakta. Bu açıdan demir çok hayati bir öneme haiz. Bir de kim gıyabında Allah ve Resullerine yardım edecek, bunun açığa çıkması için bu da bilhassa demirle meydana getirilen savaş aletleri ve Allah yolunda cihad eden kimseler bu aletleri de kullanıyorlar. Bunun neticesinde kim Allah yolunda mücadele ediyor, bu da açığa çıkacak. İnna Allaha kaviyyun aziz, şüphesiz Allah kavi, azizdir, kuvvetlidir ve hükmünde karşı durulmaz, ona galip gelinmez.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا ve İbrahim'e, andolsun Nuh'u ve İbrahim'i Resul olarak gönderdik. Ve cealnâ fi zürriyetihime en-nübüvvete vel kitap. Onların nesillerinde kitap ve nübüvvet ve kitabı meydana getirdik. Yani onların nesillerine peygamberlik verdik. Ellerine kitap verdik. Feminhum muhtet. Onlardan bir kısmı, o nesillerinden bir kısmı hidayet üzere oldu. Hidayete erdi. Ve kesirun minhum fasigun. Ama onlardan çoğu fasıktırlar. Yani bir kısmı hidayete erdi ama gerek Nuh'un torunları gerek İbrahim'in torunları içinde pek çoğu da fasık oldu. Hak yoldan çıktı. ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ بِرُسُلِنَا. Sonra onların peşinde elçilerimizi getirdik, gönderdik. Ve gaffeyna bi İsa ibn Meryem, ve sonra da Meryem oğlu İsa'yı getirdik. Ve ateynahul İncil, ve ona İncil'i verdik. Kendisinde müjdeler bulunan ve öğütler bulunan İncil'i verdik. Ve cealna fi kulubillezine tebauhu ra'feten ve rahmeten. Ona tabi olan kimselerin kalplerinde bir şefkat ve bir merhamet meydana getirdik. Yani Hz. İsa'ya tabi olan kimseler genelde daha böyle şefkatli, merhametli kimseler oldular ve peygamberden aldıkları dersle öyle yaşadılar. Ve rahbaniyeten ibtedauha, bir de ruhbanlıktır. Ruhbanlık diye bir şey çıkardılar. Yani Hz. İsa'ya tabi olanlar için de ruhbanlık meydana geldi ve bu şekilde bir ruhbanlık ortaya koydular. Ruhbanlık derken dünyayı terk etmek, bir köşeye çekilip kendini ibadete vermek, böyle bir hayat meydana getirdiler. مَا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ, halbuki biz onlara böyle bir şeyi yazmamıştık. Yani ruhban bir hayat tarzı yaşayın, manastırlara çekilin, terki dünya yapın, böyle bir şey onlara emretmemiştik. İlle ibtigâ'a rıdvanillah, ancak Allah'ın rızasını aramak için böyle yaptılar. Yani ruhbanlığı ortaya koymaları kötü bir niyetle değildi. İyi bir niyetle böyle bir ruhbanlık meydana getirdiler. فَمَا رَأَوْهَا حَقَّ رِعَيَتِهَا, ama ruhbanlığa da hakkıyla riayet edemediler. Kendileri böyle bir bid'a çıkardı. Kendi kurallarını koydular ama o kurallara da uymadılar.
Yani o ruhban sınıfı içinde diyelim evliliği terk edenler oldu ama bunu da tam kaldıramadı bir kısmı ve suistimaller meydana geldi. Veya ruhbanların bir kısmı din ile dünya avına çıktı ve ruhbanlığı maddi gelire alet ettiler. Dünyadayken cenneti parsellemeye kalktılar. Allah'ın af yetkisini kendilerinde görüp günahları affetme karşılığında paralar almaya başladılar. Bu gibi suistimaller ortaya çıktı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam la ruhbaniyete fil İslam buyuruyor. İslam'da ruhbanlık yoktur. Gerçi İslam tarihine baktığımızda İslam coğrafyasında da ruhban hayatı yaşayanlar çıkmış. Bu onların tercihidir. Doğrudan dinin ortaya koyduğu, teşvik ettiği bir şey değildir. Nitekim Peygamber Efendimiz döneminde bazıları ruhban hayatı yaşamak istemiş. Bir köşeye çekilip gündüz oruç, gece ibadetle vakitlerini değerlendirmek istemişler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara şunu söylemiştir. Ben bununla emrolunmadım. Sizden birinin sabah bir miktar, akşam bir miktar Allah yolunda yürümesi bu şekilde bir hayattan daha hayırlıdır. Çünkü İslamiyet topluma hitap ediyor ve toplum halinde yaşanan bir din. Evet, bir insan dünyadan ele tek çekmekle başkalarının şerrinden emin olur, kendi şerrinden de onları emin kılar ve iyi değerlendirirse ibadetle vaktini geçirebilir. Ama bu doğrudan ideal bir hayat olarak da bize sunulan bir şey değildir. İnsan toplum halinde yaşamalı. Evet, bazı zararlar görecektir ama nice insanlar da ondan fayda görebilecektir. Bazı İslam alimleri zaman zaman biraz kendilerini uzlete vermişler ama ardından tekrar dönüp insanlarla beraber yaşamışlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy gelmezden önce Hira mağarasına çekilmesi de bir nevi ruhbanlığı hatırlatır ama ardından insanlığa dönmüş, insanları irşat etmiştir. فَآتَيْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْهُمْ اَجْرَهُمْ Onlardan iman edenlere biz ecirlerini, mükafatlarını verdik. Ve kethirun minhum fâsıkun, ama onlardan çoğu fasıktırlar. Ya eyyühellezine amenu ittegullah, ey iman edenler Allah'tan korkun. Yani günahlardan kaçınmak suretiyle Allah'tan korkun. Ve aminu bi rasulihi, ve Resulüne, gönderdiği peygambere, Hazreti Peygamber'e iman edin. Yu'tikum kifleyni min rahmetihi, Allah size rahmetinden iki kat sevap versin. Bu özellikle ehli kitaba hitap ediyor. Yani zaten siz Allah'a iman ettiniz, size gelen peygambere iman ettiniz ama Allah son peygamberini gönderdi, ona da iman edin. Allah size kat kat rahmetinden mükafat versin. Ve yec'allekum nuran temşune bihi, ve kendisiyle yürüyeceğiniz bir nur versin.
Ve bu dünyada o nur ile onurlanırsınız. O nur ile aydınlanır ve aydınlatırsınız. Ve o nur ile kabriniz nurlanır. O nur ile diğer alemde mahşer meydanında karanlıklardan kurtulursunuz. Ve yağfir lekum, ve sizi mağfiretine mazhar kılsın. Vallahu gafurur rahim. Allah gafur rahimdir. Günahları bağışlar ve merhamet eder. لِأَلَّا يَعْلَمَ اَهْلُ الْكِتَابِ أَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Ta ki kitap ehli şunu bilsinler ki Allah'ın lütfundan herhangi bir şeye güçleri yetmeyecek. Yani Allah lütfunu dilediğine nasip eder. Peygamberi dilediği milletten gönderir. Ta ki kitap ehli bunu bilsinler. Neden bizden son peygamber neden bizden geldi, gelmedi demesinler. Ve ennel fadle biyedillah. Bütün lütuf, bütün fazl Allah'ın elindedir. Yu'tihi men yeşâ. Allah onu dilediğine verir. Dilediğini lütfuna mazhar kılar. Vallahu zul fadlil azim. Ve Allah çok büyük lütuf sahibidir. Bu son ayette ard arda fadl, lütuf kelimesi sıkça geçti. Ve üç defa ard arda ayette bu geçmekte. Bu gibi ayetler aynı zamanda Allah'ın lütfunu isteme noktasında bize yol göstermektedir. Ve ennel fadle biyedillah yu'tihi men yeşâ vallahu zul fadl azim. İnsan bu gibi ayetleri tekrar etmekle Allah'ın lütfunu, Allah'ın ihsanını ondan istemiş olur. Ve bu şekilde Allahu Teala bu sureyi bitirmiş oldu. Kendi lütfunu nazara vermek suretiyle bu Hadid suresini noktaladım. Cenab-ı Hak hepimizi daima lütfuna mazhar eylesin ve dünyada ahirette lütfunu bizlerle daim eylesin. Bir başka programımızda yine beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.